Metnin içinde Arapça kelimeler var, Farsça tamlamalar var. Arapça kelimelerin ve Farsça tamlamaların özelliklerini anlatacağım. Maani gayrı müstahsene. Maani kelimesi mana sözcüğünün çoğuludur. Cemi mükesserdir. Yani güzel olmayan manalar, anlamlar demektir. Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Osmanlı Türkçesi iki kitabımızın otuzuncu sayfasında üçüncü dersin sonunda bulunan bir metni okuyacağım. Bu metin Durub-ı Emsal isimli bir eser. Durub-ı Emsal atasözleri demek. Hıfzi adında bir araştırmacı Osmanlı döneminde atasözlerini bir araya getirmiş ve bu eserine de bir ön söz yazmış. Bu ön sözü, yani edebi mukaddimeyi şimdiki dersimizde metin olarak okuyacağız. Bu mukaddime çok net bir nesih hattıyla yazılmış. Dolayısıyla okuması çok basit. Metnin içinde Arapça kelimeler var, Farsça tamlamalar var. Arapça kelimelerin ve Farsça tamlamaların özelliklerini anlatacağım. Yerine göre Arapça kelimelerin her birisinin vezinlerini söyleyeceğim. Asli zait harflerinden bahsedebilirim. Hemen hızlıca metni okumaya geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir süsleme ile kitabın adı üst tarafına hemen yazılmış. Burada Durub-ı Emsal yazmaktadır. Bu tür istifli yazı dediğimiz yazıları, hat örneklerini okumak için genellikle aşağıdan başlıyoruz arkadaşlar. En alt satırda bakın burada dad harfi var. Arkasından ra harfi var. Şurada vav mevcut ve arkasından da B harfi yapılmış. Bunun da harekesi var. Gördüğünüz gibi esresi var. Durub-ı, üzerinde elif var. Sonra mim harfi, peltekse, elif ve lam harfleri birleştirilmiş. Bunu okuduğumuzda Durub-ı Emsal çıkıyor. Metni şöyle görelim. Bundan akdem. Akdem önce demek. Bakın elif, kaf, dal ve mim harfleri var. Vezni ef'al. Dolayısıyla zait harf olarak burada elif var. Kaf, dal ve mim harfleri de asli harflerdir. Hıfzi, nam, şairi, mahirin. Bunu tamlama olarak okumamız gerekir. Çünkü anlam olarak maharetli şair olması gerekir. Mahir kelimesi maharetli demektir. Fail veznindedir. Dolayısıyla fail vezninde olan bütün kelimeler zaten ismi faildirler. Şair de fail veznindedir. Bu da yine bir ismi faildir. Durub-ı emsalden. Bakın burada durub var. Durub arkadaşlar darp kelimesinin çoğulu fuul veznindedir. Cemi mükesserdir. Yani vezinle yapılmış bir çoğuldur. Emsal kelimesi misil kelimesinden cemi mükesserdir. Ef'al vezninde çoğul yapılmıştır. Nazmen. Arkadaşlar Arapçada eğer bir kelimenin üzerinde tenvin varsa bu zarf fiil yapar. Arak erek anlamını ya da olarak anlamlarını kazandırır. Yani nazmen, nazım olarak, nazım şeklinde anlamında okunması gerekir.
Cem ve tertibine. Cem kelimesi faal veznindedir. Tertip kelimesi tef'il veznindedir. Muvaffak. Bakın burada kaf harfinden sonra elifle birleşmiş gibi görülebilir kıymetli arkadaşlarım. Fakat öyle değil. Çünkü bu elifin kendinden sonraki kelimeye ait olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bakın elif, vav, lam, dal, y, gayın ve y harfleriyle olduğu kelimesi okunması gerekir. O halde buradaki elif kafla hiç alakası olmayan bir harftir. Önceki kelimemizde muvaffak olarak okunur. Muvaffak kelimesi de mufaal veznindedir. Risale-i matbuası. Bakın Risale-i matbuası zaten bir H'nin üzerinde hemze görürsek bunu kesinlikle Farsça tamlama şeklinde okuyoruz. Matbuası yani basılı risalesi. Risale kitapçık demekti. Küçük kitap anlamındaydı. Her ne kadar, bakın her ne kadar, müfid, faydalı demek ise de fakat elsinede, burada bir süsleme gereği H harfinin üzerine tekrardan H harfi yapmışlar arkadaşlar. Buradaki bu H'nin E sesiyle okunabileceğini göstermek için bazen böyle yazılarda bu tür işaretlemeler kullanılabilir. Arkadaşlar elsine lisan kelimesinin çoğuludur. Cemi mükesserdir. Vezinle yapılmıştır. İstimali. İstimal kelimesi istifal veznindedir. Amel kelimesinden gelir. Bu da aklınızda bulunsun. Vecihle tertibinde yani düzenlenmesinde daha ziyade letafet, hoşluk, güzellik demek arkadaşlar. Faalet veznindedir. Mücerret masdardır. Ve bahusus yani özellikle demektir. Bahusus. Etfale. Bakın burada elif, t, f, elif ve lam var. Etfal, tıfıl kelimesinin çoğuludur. Cemi mükesserdir. Vezni de ef'aldir. Göre mütalaasında suhulet, kolaylık demektir. Fuulet veznindedir. Mücerret bir masdardır. Bulunacağından durub-ı mezkurenin yani zikredilen, bahsi geçen demek. Mezkur, bahsi geçen, zikredilen anlamlarına gelir. Durub-ı mezkurenin yani söz edilen atasözlerinin elfaz-ı müstehcene. Evet, elfaz lafız kelimesinin çoğuluydu. Cemi mükesserdir. Ef'al vezninde çoğul yapılmıştır. Müstehcen açık saçık demek. Elfaz-ı müstehcene yani müstehcen lafızlar, sözler ve Maani-i gayrı müstahsene. Bunu şuraya yazayım arkadaşlar. Maani-i gayrı müstahsene. Yani güzel olmayan manalar, anlamlar demektir. Maani kelimesi mana sözcüğünün çoğuludur. Cemi mükesserdir. Müstahsene güzel, hüsün kelimesinden müstef'al vezninde mezidün fih mastarın ismi mef'ulüdür. Şunu da yazalım arkadaşlar. Elfazı müstehcene. Bunu da yazmış olduk. Mahlut. Mahlut kelimesi mef'ul veznindedir. Karışmış, iç içe girmiş demektir. Olanlarından sarfı nazarla. Bu da bir tamlamadır. Bunu da mutlaka birlikte okumamız gerekir. Sarfı nazar, göz ardı edilerek demektir. Nusuh ve pendi. Nusuh öğüt demek. Pend bu da öğüt demek. Nusuh Arapça, pend Farsça bir kelime. Havi yani içine alan, barındıran ve beyne zürefa. Bunu mutlaka yazmak istiyorum arkadaşlar. Beyne zürefa kelimesini. Beyn arasında demek. Zürefa zarifler demek. Burada elif ve lam harfleri var. Elif lam takısı varsa arkadaşlar bir yerde bu harfi tarif demektir. Ve bu mutlaka Arapça tamlama olduğunu gösterir. Arapça tamlamalarda mutlaka birinci kelime okunduktan sonra kesme işareti konur. Sonra şemsi veya kameri harf olmasına göre ikinci harf ya okunur veya bazen lam harfi okunur. Arkasından da tire işareti konularak ikinci kelime yazılır. Arapça tamlamaların nasıl okunup nasıl yazıldığına dair şöyle üst tarafa bir link bırakıyorum. Mutlaka o linkten Arapça tamlamalarla ilgili dersi izlemenizi tavsiye ederim. Meşhur ve cari bulunan altı yüz doksan kadar emsal. Bakın altı yüz doksan kadar emsal. Bir misal, eşsiz demektir. Birbirine benzemeyen demektir. İntihap, seçmek demektir arkadaşlar. İftial vezninde bir kelimedir. Olunup hurufu heca üzere, yani alfabetik sırayla, harf sırasına göre. Bit tertip. Bunu da yazmak istiyorum. Bit tertip. Bakın B harfinden sonra elif var, lam var. Bu da harfi tariftir. İkinci kelimemiz tertip ve bunun okunuşu mutlaka bu şekilde olmalıdır. Yazılışında da önce kesme işareti, arkasından tire işareti muhakkak olmalıdır. Bit tertip. Zirine, zir alt demektir. Altına münasip iki. Burada elif harfi B harfiyle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Sadece yazarken elif B ile birleşmiş gibi görünüyor. Ama bakın benzer durum ikinin üzerinde de var. Buna biraz alışmak gerekmektedir. iki üç lugaz. Lugaz bilmece demek. Dahi ilave olunarak tab ve temsil kılınmıştır.
Tab basmak demek, basılmıştır ve temsil kılınmıştır. Yani örneklendirilmiştir. Evet arkadaşlarım, metin bu kadardı. Metni okurken kelimeleri tarif etmeye gayret ettim. Özellikle Arapça tamlamaların nasıl yazıldığını burada anlatmaya çalıştım. Arapça tamlamalarla ilgili dersi izlemenizi tekrardan tavsiye ederim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.